Değerli arkadaşlar, 2 gün önce yapmış olduğum bir video analizde PKK-YPG elebaşı Mazlum Abdi'nin, ki bizimkiler dahil herkes ona nedense bir anda bu Thomas Barrack'ın, Amerika'nın büyükelçisinin Suriye özel temsilcisi olması sürecinde Suriye Demokratik Güçleri demeye başladı. Ya kardeşim, Sayın Hakan Fidan, Sayın Yaşar Bey Güler, Sayın Erdoğan yıllardır bu adamlara YPG demiyor muydu yani? Şimdi birdenbire nasıl Suriye Demokratik Güçleri olabilir? Geçelim. Bu elebaşı Paris'te demiştik. Niye demiştik? Çünkü bu iş esasında Ocak 2025'in başından beri bir tür Amerikan-Fransız organizasyonuna döndü. Yani Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri fiili bir ittifakla PKK-YPG unsurlarının yanında yer alarak Suriye'nin PKK-YPG unsurlarının harcanmayacağı, bugüne kadar 10 yıldır onlara yapılmış olan büyük yatırımın berhava olmayacağı çok özel bir yöntemle burayı, Suriye'yi şekillendirmeye karar verdiler. İşte bu şekillendirme çerçevesinde hatırlayacaksınız, Thomas Barrack, Amerika Fransız Dışişleri Bakanı'nın da katıldığı bir süreçte, sonradan Fransız özel temsilcisinin katıldığı süreçte düzenli olarak Suriye'nin kuzeydoğusundaki PKK yönetimiyle toplantılar yaptı. Ve ben 2 gün önce de dedim ki bu Mazlum Abdi'yi alıyorlar, şimdi Paris'e götürüyorlar. O Paris'te de Fransız Dışişleri Bakanı Thomas Barrack, Amerikan özel temsilcisi ve hatta Emmanuel Macron. Emmanuel Macron'la randevunun ertelendiği söylense bile, yani koskoca Fransa Cumhurbaşkanı'nın Mazlum Abdi ile buluşma, Paris'te buluşma programını almış olması bile Türkiye için bir işarettir. Benim gördüğüm kadarıyla her ne kadar Türkiye'ye bir takım laflar ediliyor olsa da, Suriye'nin son sözünü Amerikan ve Fransız yönetimlerinin birlikteliğinden doğan bir ittifak belirleyecek. Ve bu ittifak gördüğümüz kadarıyla federal bir Suriye'ye doğru ilerliyor. Yani Böyle de bir durum var. Bu arada gelen bilgiler, yani sonradan gelen bilgiler, daha henüz konfirme edemedim ama sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şam yönetiminin delegasyonunun da Paris'e çağrıldığı yönünde. Yani bakın 1918 Mondros Mütarekesi Osmanlı bölgeden çekilmiş. Sonra Sykes-Picot'da Fransa ve İngiliz sömürgeciliği Irak, Suriye ve Lübnan'ı yaratmış. Önce Lübnan yok tabii, sonra var. Bu Sykes-Picot içinde İngiliz çok yorgun bir orduya sahip olduğu için esasında Suriye'yi de İngiliz almış bizden. Bakmayın siz, ama demiş ki Fransa'ya, ya bu manda idaresini sen buraya idare et, ben bu tarafı idare edeceğim. Irak tabii petrol kaynıyor. Neyse ve bakın şimdi yeni süper güç ve sömürgeci güç olan Amerika, Osmanlı'dan sonra Suriye'de kontrolü ele almış ve hala o bölgede hak iddia eden Fransa ile birlikte Suriye'nin yeniden yapılanmasını sağlıyor. Bu yeniden yapılanma öyle Thomas Barrack'ın söylediği gibi şöyle olacak, böyle olacak değil. Orada zaten daha önceden çizilmiş bir plan var. Fransız hükümeti bu planı bize 5 ay önce söyledi. Dedi ki buradaki PKK-YPG unsurlarının silah bırakması mümkün olamaz ve bir güvenlik garantörü olarak burada varlıklarını sürdürecekler. Peki şimdi ne planlanıyor? Bir entegrasyondan söz ediliyor. Bu bir entegrasyondan. Ne o entegrasyon? Efendim siz ya silah bırakın ya Suriye ordusunun bir unsuru olun deniliyor. Onlar da deniliyor, diyor ki biz federal bir Suriye'de Irak'taki peşmerge olalım. Irak'taki peşmerge gibi olalım. Yani bugün net olarak söylemek gerekirse SDG sözcüsü dedikleri, yani PKK-YPG'li bir yetkili merkezi Şarkül Evsat'ta yaptığı açıklamada şöyle demiş Abjar Davut: güçlerimizin özgünlüğünü tanıyan anayasal ve yasal bir anlaşma yoluyla Suriye ordusuna katılabiliriz. Ne demek bu? Güçlerimizin özgünlüğünü tanıyan anayasal ve yasal bir anlaşma yoluyla Suriye ordusuna katılabiliriz. Yani biz özerk bir askeri güç olarak Suriye ordusuyla beraber hareket eden bir meşru güvenlik gücü oluruz diyor.
Bu zaten Haşdi Şabi olarak Şii, Haşdi Şabiler olarak ve Peşmerge olarak Irak'ta var. Yeni keşfedilmeyen bir şey bu. Baştan beri söyledik. Bu buraya gider. Yani kağıt üstünde Suriye'nin entegre olmuş ama olmamış bir askeri güçten bahsediyoruz. Böyle bir durum var. Suriye'de şiddet temposunun artması nedeniyle silahlarını teslim etmeyeceklerini de açıklıkla ifade etmiş. Şimdi silahları teslim etmiyor. Özgün kalmayı düşünüyor. Özgün kalmak emir komuta zinciri içinde kalmak. O zaman ne anladım ben bu işten? Nasıl bir entegrasyon? Bir de bize mektup mu yazdılar, ne yaptılar bilmiyorum. İşte gel bizim yardımımıza demişler, öyle diyorlar. Ve resmi bir anlaşma yapmadan sakın. Herhalde ikili anlaşma yapmamız gerekiyor. Doğru mudur? Ben yanlış mı düşünüyorum? Değerli arkadaşlar. Yani Suriye eğer bize gerçekten yardıma gel dediyse şifahi bir lafla gidilip yardım edilmez. Gel kardeşim dersin, masaya otur. Bizi Birleşmiş Milletler nezdinde Suriye'deki varlığımı meşru kılacak anlaşmayı imzala, ben burada kalayım. Beşar Esed Rusya'yı 2015'te çağırdı. Çatır çatır anlaşma imzaladılar. Rusya meşru kabul edilen bir yönetimin imzasıyla orada o işleri çevirdi. Efendim bize çağrı çıkarmış. Nerede anlaşma? Nerede anlaşma? İkili anlaşma lazım. Üsleri kurmamız için. Yasal bir ve bunu Birleşmiş Milletler'e vereceğiz. Diyeceğiz ki Türk askeri Şam yönetimiyle yapılan şu anlaşma çerçevesinde şu görevlerle, bizim Somali ile öyle bir anlaşmamız var. O yüzden orada bizim üssümüz var. Yoksa demezler mi adama sen burada ne arıyorsun? Böyle bir durum var. Ve gördüğüm kadarıyla Thomas Barrack'ın son sözleri, yani federalist bir hükümetle sonuçlanırsa bu işler, diyor ki bak, Suriye'nin istikrar, birlik ve adalet ve kapsayıcılık dışında nasıl bir siyasi formata sahip olması gerektiği konusunda bir emir veremeyiz. Federalist bir hükümetle sonuçlanırsa bu onların kararıdır ve sorunun cevabı şu ki artık herkesin uyum sağlaması gerekebilir. Yani Amerika federal bir Suriye'ye kapıları sonuna kadar açmış gözüküyor arkadaşlar.
Bunu da buradan söyleyeyim. Yine söylüyorum Sayın Erdoğan, Sayın Fidan, hepiniz devlet adamısınız. Sizlere güveniyorum. O ikili anlaşmayı imzalamadan Mehmetçiği bir yere sokmayın. O anlaşmanın bütün maddelerini de görmemiz lazım. Hoşça kalın.